Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. İster sevin, isterse kızın. Ama şu bir hakikat ki Erdoğan dünyanın en etkili liderlerinden birisi. Dünyada olağanüstü bir ağırlığa sahip. One Minute, Dünya 5'ten büyüktür ve daha onlarca tarihe geçen hareketi konuşması ile Türkiye'nin ağırlığını ortaya koyan bir lider. Evet, bu videoda G20 zirvesinde Erdoğan'ı konuşacağız. Paylaştığım bir tweetle başlamak istiyorum. Erdoğan'ı sevmemek gerçekten zor. Bu zor tercih edenlere Allah kolay olanı nasip etsin. Düşünsene, dünyanın önde gelen liderler ayağına gidiyor. Bir poz vermek için bile yarışıyor. Ama sen kendi ülkenin liderini sevmiyorsun. Hele nefret ki o bence nankörlük, hem de dibine kadar. Bakın, ülke içerisinde siyasi kararlardan dolayı eleştirilebilir. Ben de zaman zaman hükümetin bazı politikalarını eleştiriyorum. Tabi genelde bunlar pek görünmüyor. İsteyen istediği sıfatı takıyor. Olsun varsın. Biz doğruya doğru, yanlışa da yanlış demeye devam edeceğiz biiznillah. Evet, gelelim G20 zirvesine. G20 zirvesi değil de sanki liderin zirvesi gibi bir hal almış. Çünkü dünya liderleri Erdoğan ile poz verebilmek için hunharca birbirleriyle yarışmışlar. Tabi biz bu durumlara alıştık. Nice kendisine sallayıp da uluslararası arenalarda kendisiyle poz vermeye çalışan nice başkanlar eskitti başkanımız. Ülkesini konsolide etmek için Erdoğan'a sallayanlar da yine Erdoğan'ın karşısında süt dökmüş kedi gibilerdi. Macron'u, Biden'ı vesaire. Biden bık bık konuşuyordu. Erdoğan'ı indireceğiz, muhalefete destek olacağız diye. Şimdi de asker pozu veriyor başkumandanımıza. Süt dökmüş kedi demişken bizim Kılıçdaroğlu ve tayfasını da unutmayalım. Gerçi benzer meseleler. Dedim ya, biz bunlara alıştık. Ama olay artık iyice farklı bir hal almış. Bakın, dünya lideri denildiği zaman aşağılamaya çalışanlara G20'de yaşanan bir durumu aktarmak istiyorum. G20 Liderler Zirvesi'ndeki aile fotoğrafı çekiminde sağlık çalışanları da yer aldı. Fotoğraf çekimi öncesinde sahneye davet edilen sağlık çalışanlarının yanlarında duracakları liderleri seçerken Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yoğun ilgi göstermeleri dikkatlerden kaçmadı. Covid-19 salgını sonrası ilk kez yüz yüze gerçekleştirilen zirvede liderler sağlık çalışanlarıyla da fotoğraf çektirdi. Özverili çalışmalarından dolayı sağlık çalışanları alkışlandı. Fotoğraf çekiminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın solunda Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, sağında ise Brunei Sultanı Hasan el Bolkiah yer aldı. Fotoğraf çekimi esnasında sahneye davet edilen sağlık çalışanlarının Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yan yana durmak için yoğun çaba sarf etmesi ise dikkatlerden kaçmadı. O esnada yanında hiçbir sağlık çalışanı yer almayan ABD Başkanı Joe Biden'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bakışları ise dikkat çekti. Buyurun videosu ile izleyin. Ve AK Parti'yi, hükümeti seviyorsanız demiyorum.
Devletinizi, milletinizi, ülkenizi seviyorsanız, yahu birazcık dahi seviyorsanız gururlanırsınız şu görüntüler karşısında. Şimdi o görüntüleri geçmeden önce sizlerden ricam. Lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açın. Bildirimleri açtığınız zaman videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz ve bize de destek olmuş olursunuz. Videoyu da beğenerek daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Evet, hadi buyurun G20 zirvesine uzanalım ve o görüntülere bakalım. Üstüne konuşacak çok şey var ama gerek var mı ya? Tablo ortada. Ha, bazı böyle beyin nöronları arasında mesafeler bulunan tipler ya bu çalışanlar Türktür falan diyebilir. <laughs> Bunları da görürseniz IQ'nuz düşmesin diye ben uyarayım sizi. Çünkü Erdoğan nefretleri gözlerini kör ettiği gibi akıl sağlığını da oynattırıyor. Kıskanmayın diyeceğim ama ulan işte sizin de lideriniz be. Dünya insanın gösterdiği ilgi bu. Ya bu siyaset üstü bir mesele ya. Dünya, bak dünyadaki sağlıkçılar orada liderleri seçiyor. Bizim liderimizin yanına gidiyor ya. Birazcık ya, biraz gururlan. Evet, G20'ye dair diğer detaylara geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan G20 Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere bulunduğu İtalya'nın başkenti Roma'daki temaslarına başladı. G20 dönem başkanı İtalya'nın Başbakanı Mario Draghi toplantı öncesi zirvenin gerçekleştirildiği Nuvola Kongre Merkezi'nde karşıladığı Cumhurbaşkanı Erdoğan ile tokalaşarak hatıra fotoğrafı çektirdi. Resmi karşılama töreni sonrasında aile fotoğrafı çekimi gerçekleştirildi. İlk temas zirvede gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ABD Başkanı Biden arasında ilk görüşme G20 zirvesinde gerçekleşti. Zirvede gözler Erdoğan ve ABD Başkanı Biden üzerindeydi. Nasıl bir diyalog içerisine girecekleri merak edilen Erdoğan ve Biden'ın güldüğü görüldü. ABD Başkanı hararetli sohbet sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı işaret ederek sohbete devam etti. Acaba o işarette şunları mı söylüyordu? Felix, bu adam var ya bu, dünya bununla baş edemiyor. ABD'den 3 başkan eskitti. Benimle birlikte 4 etti. Türkiye'de dostum Kemal'i 10 kere sandığa gömdü.
Manchester Alex Ferguson'dan bile vazgeçti. Türkiye bu başkandan vazgeçmedi. Bunu mu diyordur acaba? Dese çok yerinde olur. Sohbet sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tebessüm ettiği vesaire hararetli bir sohbet gerçekleştirildiği görüldü. Bu arada şeyi de aktarayım. Joe Biden'la Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da AUKUS krizi sonrası ilk kez yüz yüze görüştü. Dün Fransa'nın Vatikan Büyükelçiliğinde bir araya gelen iki lider kameralar karşısında olumlu bir tavır sergilemeye çalışsa da ikili arasında gerilim vücut dillerine yansıdı. Liderler kameralara poz verme sırasında tokalaşırken bile sorun yaşadılar. Alman basını yaşananları G20 öncesi el sıkışma başarısızlığı olarak aktardı. Ne diyelim, Allah birbirinize düşürsün. Müslümanların sıhhati için birbirinizle uğraştırsın. Amin. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ikili görüşmeler kapsamında ilk olarak İtalya Başbakanı Mario Draghi ile bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada ayrıca Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ile de görüştü. Zirvenin yapıldığı Nuvola Kongre Merkezi'ndeki basına kapalı görüşme 30 dakika sürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Draghi ve Ursula von der Leyen'in ardından Hollanda Başbakanı Mark Rutte ile de bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan gündüz programının ardından İtalya Başbakanı Mario Draghi'nin ev sahipliğinde düzenlenen kültürel etkinliğe iştirak etti ve İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella'nın heyet başkanları onuruna verdiği akşam yemeğine katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sona eren kritik G20 zirvesi sonrasında düzenlediği basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Biden ile görüşmesinde ABD'nin Suriye'de terör örgütlerine verdiği destekle ilgili olarak şüphesiz Suriye'de bulunan bu terör örgütleri PKK, PYD, YPG gibi bunların özellikle Amerika'dan aldıkları destekler konusunda kendilerine bu desteklerle ilgili üzüntümüzü ifade ettik dedi. Erdoğan F-16 konusunda Biden'ı olumlu gördüm diyerek görüşmede elimizdekilerin modernizasyonu ve yeni F-16 verilmesi gündeme geldi. Savunma Bakanlığımız süreci takip ediyorlar ifadelerini kullandı. Erdoğan ayrıca Afganistan'la ilgili olarak yüklü bir göç dalgası Türkiye için şu anda görünmüyor. İçişleri Bakanlığımızın resmi olarak rakamı 300 bindir. Tedbirlerimizi alıyoruz. Bu noktada da yüklü bir göçe kapılarımızı açma niyetinde değiliz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşi Emine Erdoğan, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfü Elvan, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da eşlik ediyor. Evet, vatanımız, milletimiz, devletimiz için çalışan, liderimizden bürokratımıza kim varsa taş üstüne taş koymaya çalışan kim varsa Allah gani gani razı olsun. Ayaklarına taş değdirmesin. Amin, amin. Evet, vakit ayırıp izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Zil ikonundan tüm işaretlediğiniz zaman videolarımız anında bildirim olarak gelecektir. Lütfen o tüm işaretlemeyi unutmayın. Bu önemli. Anında bildirim gelmesi için. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkar. Daha çok kişinin bunları görmesine vesile olabilirsiniz efendim.
Bunun dışında Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp grupları nereden olursa olsun paylaşarak yine daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Katıl butonundan da desteklerinizi özellikle bekliyorum. Çünkü ihtiyacımız var. Daha gelişmiş ekipmanlarla karşınızda olabilmemiz için sizlerin destekleri çok önemli. Hiçbir medya işte kuruluşuna bir yere bağlı değiliz. Burada özgürce yayınlarımızı yapıyoruz. O yüzden destekleriniz gerçekten önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim efendim. Instagram'dan da @melihesatacil olarak takip edebilirsiniz. Video fikirlerinizi vesaire de yazabilirsiniz. Oradan da canlı yayınlarla yine gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz efendim. melihesatacil@gmail'den de iletişim, reklam, sponsorluk veya oradan destek olmak isteyenler yine yazabilir. Video fikirlerinizi yazabilirsiniz. melihesatacil@gmail'den de ulaşabilirsiniz efendim. Evet, Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Rap'e bağladım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.